Günaydın, günaydın arkadaşlar. Evet değerli dostlar, herkese günaydınlar olsun. İnşallah güzel bir günümüz olur. Ee, hem piyasalara bakacağız, piyasalar ne durumda, hem de e, Borsa İstanbul tarafında nasıl bir açılış ve devamı olacak, buna yönelik düşüncelerimi paylaşacağım. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar, e, Amerikan vadelilerine baktığımızda Amerikan vadelilerinde e, özellikle emtia fiyatlarındaki hareketlilikten sonra e, Dow Jones tarafında e, en nihayetinde beklenen hareketin geldiğini görüyoruz. Yani Dow Jones endeksi dün e, rekor tazeledi ve otuz iki bin seviyesinin üzerine çıktı. Şu anda da otuz iki bin bantlarında seyrediyor. otuz iki binin hemen dibinde seyrediyor. sıfır nokta altmış iki e, ne, e, pozitif e, bir görünüm var. Hakeza S and P beş yüzde de e, aynı görünüm mevcut. E, sıfır nokta yetmiş yedi pozitif. E, S and P beş yüz için önemli rakamı ne olarak e, söylüyoruz arkadaşlar? üç bin sekiz yüz elli olarak söylüyoruz. Bunun üzeri ve altı farklı olur diye düşünüyoruz. Tabii e, şimdi içinden şey diyenler olacaktır. Abi onlar çok güzel gidiyor, biz niye kötü gidiyoruz? Dün e, bütün emerging markets dediğimiz işte gelişmekte olan e, ülkelerin tamamında e, neredeyse e, hep satıcılı bir piyasa vardı. Gelişen, gelişmiş ülkelerde baktığımızda ise ciddi bir rally yaşandı. Yani <clears throat> bunun sebebi ne olabilir? E, bunları irdeleyeceğiz. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar e, altın tarafında artık bin yedi yüz rakamlardan e, biraz daha uzaklaştığımızı, biraz daha aşağı doğru sarktığımızı görüyoruz. Altının bu şekilde aşağıda olması hemen e, altınla korele çalışan hangisi arkadaşlar? D X Y. D X Y'nin de zaten yukarıda hangi rakamından bahsetmiştik? E M A iki yüz rakamından bahsetmiştik. Yani doksan iki yetmiş sekiz rakamından şu anda bahsediyoruz. Bu rakamın üzerinde D X Y'de ciddi manada bir kopuş başlar. İşte belki Amerikan on yıllıkları kadar tehlikeli ve Amerikan on yıllıkları kadar işte borsaları etkileyebilecek olan, e, sıkıntılı olan e, göstergelerden bir tanesi de bu. Yani bu nedir? E, D X Y tarafı nedir?
İşte dolar endeksi e, dünyadaki altı majör para birimine karşı doların, e, daha doğrusu altı majör para birimi sepetine karşı belirli yüzdelerle bunun dolara karşı olan, e, doların bunlara karşı olan endeksi. E, şimdi D X Y, yani D X Y'nin doksan iki seksen bandını kırması ve bunun üzerinde bir kopuş yaşaması neye e, neden olur? Bu tekrardan e, işte altın tarafında geri çekilmeye, altın e, ayrıca ayrıca e, Amerikan endekslerinde de e, düzeltme hareketinin ufak ufak başlama e, sinyallerinin artmasına neden olur. Şimdi e, D X Y bu şekilde. E, peki en önemli hani baktığımız diğer e, göstergelerden diğeri nedir? E, Brent petrol. Brent petrol e, şu an itibariyle altmış sekiz bandı üzerinde güvenli bir bölgede, özellikle altmış altı elli üzerinde kalabildiği müddetçe Brent petrol güvenli bir bölgede. İşte burada Dow Jones'taki hareketi, e, Dow Jones endeks, endeksinde yaşanan hareketi anlamlandırabiliyoruz. Geç de olsa Dow Jones'un e, tarihi zirve kırması Brent'le ilintilidir. E, hakeza e, altın tar- e, gü-, gümüş tarafı e, güçlü bir şekilde devam ediyor. Gümüşte e, bu seviyelerin yukarı yönlü kırılması gümüşte de e, sert bir alım e, dalgasını başlatabilir. Yani buradaki, e, buradaki oluşmuş bu trend seviyeleri arkadaşlar gümüşte hareketi sertleştirebilir diye düşünüyorum. Buradan bir kalkış yaparsa gümüş e, yukarı yönlü ve işte ne bileyim yirmi altı yetmiş seviyelerini kırarsa tekrardan belki otuz bantlarına gidebilir. Dün de sabah söylemiştim. Burada güzel bir fincan kulp oluşuyor. Aynı zamanda bir yükselen üçgen e, oluşuyor. Bunun kırılımı da gümüşte belki otuz yedi dolarları beraberinde getirebilir ki bu on dolarlık neredeyse bir marjdan bahsediyoruz değerli dostlar. Günaydınlar değerli dostlar. Onun haricinde şöyle hemen e, diğer small cap'ler, Russell endeksi, e, small cap'ler şu an iyi, yani hani bir yerden bir yere bir para akışı mı var onu anlamaya çalışıyorum. Öyle bir durum yok. Nasdaq çok ciddi satış yemişti dün. Onun tepkisini veriyor şu anda. yüzde iki üzerinde satış yemişti. Şu anda yüzde bir üzerinde e, bu e, kaybı tekrardan almaya çalışıyor. Yani Nasdaq gördüğü en yüksek seviyelerden yaklaşık yüzde on bir, yüzde on iki civarlarında aşağıda. Bu esnada Dow Jones şey kırıyor. Ee, belki S and P tarafı dört bin seviyelerini test edecek. Yani yüz elli puan kaldı. yüzde üç gibi bir e, yani çok büyük bir rakamdan bahsetmiyoruz arkadaşlar. yüzde beş gibi bir e, rakamı kaldı. dört bin rakamını gösterecekler gibi görünüyor şu an itibariyle. Peki V I X, S and P V I X e, önemli takip ettiğimiz göstergelerden bir tanesi. yirmi beş sıfır yedi. Burada işte artı veya eksi olması elbette önemli, önemsiz demiyorum ancak rakamlar çok çok önemli. yirmi beşin altında kalabilmesi çok çok değerli. yirmi beşin altında kalması tekrardan sakinleşmenin, tekrardan yukarı yönlü hareketin devamı açısından pozitif olacaktır. Ee, onun haricinde Avrupa dün çok güzel kapanışlar aldı. Özellikle DAX yüzde üç üzerinde e, kapanışlar aldı. Keza e, Fransa, İngiltere dün sıkıntılıydı. Sonrasında toparladı. Şimdi hala böyle ufaktan e, bir e, satıcılı, e, negatif demesek de yatay negatif bir görünüm var. Hakeza Eurostoxx, Eurostoxx elli e, dün yine güzel hareket yaptı ve sonrasında tekrardan şimdi yatay seyrediyor. Ee, İtalya Almanya'ya ayak uydurdu. yüzde üç üzerinde kapandı. İsviçre hakeza, İspanya e, şu anda e, açık değil vadelileri. E, onun haricinde şöyle bakıyorum değerli dostlar. Asya nasıl? Asya tarafında e, Japonya, Çin e, bunlar pozitif e, seyrediyor şu anda. E, Hindistan, Hindistan, Güney Kore. E, yani Güney Kore biraz daha e, yatay negatif ama Hindistan tarafı e, güzel bir şekilde yukarıda şu anda değerli dostlar. E, bakalım Singapur'da hakeza aynı şekilde yukarı e, seyrediyor. Alıcılı seyrediyor. Evet. Şimdi <clears throat> şöyle bakalım değerli dostlar. Şimdi BIST yüz tarafına bir bakalım. BIST yüzde beklentim olan e, on beş elli dört rakamı geldi ve ondan sonra da e, yukarı yönlü kırılım gerçekleşemedi. Maalesef bu tarafları kıramadık. Sebep ne? Tabii ki e, sebep olarak işte e, yani dünya bu ralliyi yaşarken biz neden bugün ayrıştık? Hatta e, sabahleyin onlar negatifken biz pozitifi gör-, görüp işte yani bu bir tuzaktı muhtemelen. Bu şekilde olması bir tuzaktı diye düşünüyorum. E, çünkü dünya e, negatifken biz pozitiftik. Dünya pozitife döndü. Biz negatif kalmaya devam ettik ve akşam seansında da pozit-, e, yani çok iyi bir kapanış aldık diyemeyiz. Yani, yani on altı on dört değil on altı yirmi üzerinde bir ya da on altı on sekiz üzerinde bir kapanış alsak daha iyi olurdu. Ama e, bugün içerisinde göreceğiz. Özellikle e, Merrill, Bank of America'nın e, Garanti hissesinde kurduğu baskı otuz üç milyona yakın e, hisse senedini satması ve bunun e, karşılanamaması e, hisseyi e, yani dokuz, dokuz destek seviyesine kadar geri çekti ve dokuz seviyesinde kapattı dün. Ben e, bugün Garanti Bankası'nın en önemli hisselerinin başında geldiğini düşünüyorum. Yani Garanti Bankası'ndaki e, Merrill satışları devam eder ve bu satışlar karşılanamayacak derecede olursa, yani güçlü bir alıcı bu satışları karşılayabile, e, karşılayamayacaksa bugün de e, aşağı yönlü kırılımların tekrardan bizi e, işte belki hatırlayanlar vardır e, gece borsalarında ya da şeyde e, tekrardan bizi, yani işte benim beklentim biraz daha hani Mart ortalarına doğru böyleydi ama bu, bu seviyelere de yani sert bir şekilde geldik. Tekrardan belki aşağı yönlü e, bir hareketin başlangıcı, başlangıcı e, olabilir. Bunu zaman gösterecek. Buna bir şey diyemiyorum. Ama şu, bu hareket çok hoş bir hareket olmaz long tarafta olanlar için. Tabii short'ta olanlar için de para yazarlar. Şimdi e, önemli olan long'da ya da short'ta olmaktan ziyade nasıl bir e, hal ve hareket tarzı izleyeceğiz, buna bakmak lazım. Özellikle arkadaşlar burada eğer böyle bir geri çekilmeden bahsedeceksek ya da işte böyle bir süzülmeden bahsedeceksek tekrar yüz kırk beş binlere doğru, tabii ki bu e, endeks açısından çok pozitif bir durum olmaz. Ama şu an itibariyle dört saatlikte herhangi bir sat sinyali oluşmuş değil. Yani bugün yüz yirmi, e, on beş yirmi beş rakamı çok çok kritik ve önemli bir rakam olacak. Eğer bunun altına gelmezsek böyle bir düşüşten bahsetmek e, pek mümkün değil. Ama e, eğer bu Merrill bu şekilde e, satışlarına devam eder ve baskı kurmaya devam ederse ve buralardan maliyetlenmek istiyorsa, M iki yüz seviyesi de mesela burada önemli destek seviyelerinden birisi oldu geçen sefer. Bu şekilde bir hareketi tetikleyecekse ve satışlar banka tarafında, özellikle X-Bank tarafında devam edecekse ee, maalesef o zaman evet tekrardan yüz elli bin, yüz kırk binler buralar görünme ihtimali var. Şimdi e, peki neden bankalarda böyle bir baskı var? E, çünkü piyasa şu anda e, işte geçen Fatih Tonguç abiyle de konuştuk bunu, yaptığımız değerlendirmede de aynı şeyi söyledik. E, piyasa Merkez Bankası'nı e, faiz arttırmaya yönelik zorluyor ve e, tekrardan işte yedi yetmiş bantlarına kadar dolar T L'de bir yukarı yönlü hareket gördük. Yani şimdi bu e, Bu bölge önemli bir bölge. Bu bölgenin geçilmemesi önemli. Bu bölgede e, kalmaktan ziyade bu bölgenin geçilmemesi ve altında seyretmemiz çok önemli. Yani hangi seviyenin yedi altmış beş seviyesinin altında seyredebilmemiz çok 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 önemli, çok değerli bir e, şey olur. E, BIST açısından buradan yaşanılacak bir düzeltme. Yani bu düzeltme nasıl olabilir arkadaşlar? İşte yaklaşık tekrardan yedi kırk bölgesine doğru bir gelme e, dolar tarafında önümüzdeki günlerde tabii ki tepki hareketleri olacaktır. E, bu şekilde bir geri çekiliş BIST tarafında e, pozitif yönlü yukarı devam edişi e, tetikleyecektir. E, hakeza Amerikan e, on yıllık devlet tahvilleri de dört saatlikte işte birçok indikatörde aşağı yönlü e, hareketi başlattı. E, ve günlükte bakalım ne durumda. Günlükte de e, günlükte de arkadaşlar boynunu yaptı. İnşallah bu boynu kırılır ve aşağı yönlü hareket eder. Şimdi tahvillerin bu seviyelerde olması paranın borsadan çıkıp tekrardan ya da işte yurt dışındaki paranın Amerika'ya dönmesi manasına gelecek olabilir. O yüzden en önemli en önemli takip etmemiz gereken şeylerden bir tanesi e, budur değerli dostlar. E, ben burada özellikle işte dört saatlik e, dört saatlikte bu şekilde bir e, oluşumun olmasını pozitif görüyorum. İnşallah bu şekilde devam eder. Şu an itibariyle dört saatliklerde negatif uyumsuzluklar görülse de bu e, yukarı gitmeyeceği manasına gelmez. Henüz negatif uyumsuzluğu e, buradan tekrardan tepki verip kırılıp kırılmayacağını bilmiyoruz. Şu an itibariyle negatif uyumsuzluk için bir şey diyemeyiz ama e, histogram analizine baktığımızda çubukların uzaması artı e, işte sat sinyalinin üretmesi dört saatlikte bu pozitif. İnşallah bu e, sekiz saatliğe de yansır. Bakalım sekiz saatlikte durum ne? sekiz saatlikte de e, durum aynı. İnşallah bu böyle devam eder. Yani sekiz saatlik ve e, on iki saatlik ve günlükte inşallah durum değişmez değerli dostlar. E, düşüş devam eder. Tahvil faizlerindeki düşüş borsaların rallisine pozitif manada katkı sağlayacaktır. Onun haricinde e, hemen bir şöyle ekonomik takvime bakalım değerli dostlar. Bugün herhangi bir e, önemli olay var mı? E, Japonya tarafı.
Bakalım. Yani çok önemli bir husus yok gibi görüyorum. Çok fazla önemli bir husus yok. Peki borsalar ne durumda? Asya borsaları ne durumda? Ona hemen bir bakalım. Asya borsalarında durum arkadaşlar Çin hariç e, işte Japonya, e, efendime söyleyeyim Avustralya, e, Tayvan, ondan sonra Hindistan. Buralar pozitif devam ediyor. E, Güney Kore ve e, India mıydı bu? Yok şey. E, Endonezya. Endonezya'da şu an yatay negatif devam ediyor. Asya tarafında e, Çin hariç ve işte e, Kore ile Endonezya hariç pozitif bir görünüm anlık e, var arkadaşlar. Diğerleri de yatay ya da işte negatif görünüm, görünüm var. Yani karışık bir seyir var Asya tarafında. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz değerli dostlar. <clears throat> Şimdi evet. Şöyle bakalım. BIST otuzda durum ne? BIST otuzda durum nedir? BIST otuzdaki e, bu satıcılı piyasa devam edecek mi? Arkadaşlar bugün BIST otuz tarafında e, on altı on beş bu bantlar önemli. Bu bantların kırılmaması önemli. Dünkü bu düzeltme hareketinin sertleşmemesi önemli. İnşallah bu e, durumları yaşamayız ve yukarı yönlü hareketi başlatırız. Ama şundan da emin olmak lazım. Gün içerisinde <laughs> Neslihan Hocam günaydın. Günaydın Cihat. <laughs> Aynen aynen. Yani şu anda ciddi manada e, banka tarafında özellikle Xbank'ta bakacağız. Banka tarafında ciddi güçlü satışlar görüldü dün. Özellikle Akbank ve Garanti. E, burada Akbank'taki baskı çok çok daha fazla. Yani e, bunu düşündüğümde yani buradaki baskının nereye evrilebileceğini düşündüğümde değerli dostlar, hani Akbank e, şöyle müsaadenizle hemen Akbank grafiğini açmak istiyorum. Çünkü Akbank e, şey açısından önemli. KÜRŞAD BUCAK kimlere hizmet ediyor? <laughs> Evet. Şimdi Akbank tarafında arkadaşlar güçlü görünüm devam ediyor. Du ne zamana kadar işte şeye kadar. Ama çok ciddi yüzde üç üzerinde bir e, satış yedi. Ve şu anda da e, buradaki bu satış devam edecek mi etmeyecek mi buna bakmamız lazım. E, özellikle işte şöyle bir obodan hani artık Sağır Sultan bile gördü, duydu bu oboyu. Hani böyle bir onay onaya geliş miydi ve devamı gelir mi gelmez mi? Özellikle Akbank'ın altı üzerinde kalabilmesi değerli dostlar çok çok önemli. Eğer altı, beş doksan yedi bu seviyeler kırılırsa Akbank maalesef beş altmış yedilere gelir ki bu da BIST'te büyük satışların, yani banka tarafındaki büyük satışların habercisi olur. Yani dünkü kapanış e, baktığınızda kötü bir kapanıştı. E, ancak e, ümitler bitti mi? Yani bundan sonra bankacılık buradan iflah olmaz mı? Böyle bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. E, her an her şey olabilir. Özellikle dediğim gibi altının üzerinde kalabilmesi. E, ben Akbank'taki hareketin Garan'daki harekete e, nazaran daha da sert bir şekilde yukarı olmasını ihtimalini e, görüyorum. Ha, burada tabii Garan, şöyle bakalım. Akbank ve Garan. Şöyle yapalım. Şimdi Garan tarafında M A iki yüz seviyesinin daha üstündeyiz. Yani Garan Akbank kadar ezilmedi. Zaten bunu hemen buradan anlayabiliriz. Yani e, Garan e, çarşamba günü. Çarşamba günü açıklanacak. Garan Akbank kadar ezilmedi dün. E, iki yetmiş, diğeri üç, üç on altı. Yani Akbank'ı daha fazla ezdiler. Neden Akbank'ı daha fazla ezdiler? Ne ezmiş olabilirler? Akbank'ın e, endeks üzerindeki etkisi Garan'dan yanlış hatırlamıyorsam daha fazla ve e, endeks üzerinde bir baskı kurulmaya çalışılıyor. Yani endeksin aşağı yönlü e, gidişine, gitmesine yönelik bir baskı kurulmaya çalışılıyor. Bu baskı e, bir kurum tarafından yapılıyor. Eğer bu kurum tarafından yapılan bu satışlar karşı taraftan o diğer alıcı taraftaki işte e, küçük yatırımcı diyeceğimiz diğer e, taraftan karşı bacaklı işlemle yapılıyorsa arkadaşlar, ben bankacılık endeksinde e, bu şu sert çıkıştan, yani bu hareket bir dökme hareketi ise ve insanların elinden hani bir malı alma hareketi ise arkadaşlar, eğer e, öyleyse burada Buradaki yukarı kırılımın, yukarı gidişin şuradakinden çok daha fazla olması potansiyelini görüyorum arkadaşlar. Eğer, yani şunu demek istiyorum. Bu bugün ya da yarın yaşanacak bir şey değil. Belki bunu bir hafta sonra ya da Nisan ayı içerisinde göreceğiz. Bunu bilmiyorum ama burada sert bir e, rebound mu diyelim. Sert bir yukarı e, gidiş görme ihtimalimiz var e, X-Bank'ta. Özellikle Akbank ve Garan üzerinden baskı kurularak BIST baskılanmaya çalışılıyor. Şimdi X tüm Y'ye baktığınızda durum aynı mı? X tüm Y'nin umurunda değil. Tabii ki işçi, iş, İş C T R de önemli. Yani <clears throat> yani bankacılıkta bu sıkıntılı süreç, hani bu biraz, evet, aynı şekilde İş C T R kaçırmayalım dediğiniz gibi doğru söylüyorsunuz. Yani şu anda İş C T R de mesela çok ciddi manada e, sert satıcılı bir şekilde aşağı yönlü hareketini gerçekleştirmiş. Burada şöyle mi bakmak lazım? Yani bu destek seviyelerinin kırılmaması çok önemli. Mesela bugün için İş C T R'de beş altmış üç seviyesi e, kırılmamalı. Kırılırsa şuradaki gap, yani beş kırk dört seviyesi gelir. Bu da zaten ciddi manada aşağı yönlü hareketi devam ettirir. <clears throat> Günaydın, günaydın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bugün nasıl bir açılış bekleriz? Bugün ee, tabii yani şöyle bir kapatın, kapanış yaptık arkadaşlar. BIST tarafında şöyle bir kapanış yaptık. Ee, endeksler tarafında da Amerika böyle bir kapanış yaptı. Yani şeye baktığınızda Bovespa petrolün satışından dolayı çok fazla satış yedi. Ondan sonra Avrupa'ya baktığınızda çok güzel kapanışlar aldı. Endekslerden bahsediyorum. Tamamdır Gülçin Hocam. Ee, onun haricinde değerli dostlar, burada İş C T R bu, e, dediler en son. Evet, İş C T R de hakeza Akbank kadar ezilmiş gördüğüm kadarıyla. Umarım burası bir dip çalışması olur ve önümüzdeki işte Mart ayı sonuna kadar artık buralardan, bu bölgeden uzaklaşır ve tekrardan altı üzerine atar diye ümit edelim. Ee, bugün arkadaşlar şey e, yapacağım. E, adını size söyleyeyim. E, bu hafta sonu Ankara'da eğitimimiz var. E, şeyden, Instagram'dan, işte WhatsApp'tan ve e, birkaç yerden daha duyurdum. Daha Twitter'dan duyurmadım. E, özel gece borsasında olan arkadaşlara falan söyledim. Şu anda hani kayıtları oluşturmaya devam ediyorum. E, katılmak isteyen olursa e, Instagram'dan bana mesaj atabilir. E, eğer bu şekilde bir hani tamamlama olursa zaten e, Twitter'a gerek kalmaz. E, Twitter'a bir sonraki eğitimlerimizi atarız. E, o şekilde. E, başka şu an itibariyle başka bir şey yok arkadaşlar. Ben de e, şey yapacağım. E, kendi ayarlarımızı yapalım e, ve destek direnç seviyelerini de paylaşalım bugünkü. Onun haricinde e, bol bereketli güzel bir günümüz olsun diyelim. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler.